Evet arkadaşlar, ekranlarımızı açalım. Cemre eş dikdörtgen şeklindeki 6 kartonun her birini 9 parçaya bölmüş gördüğünüz üzere. Ardından her kartonun belli sayıda parçasını boyamış. Daha sonra en alttaki karton birler basamağı olacak şekilde aşağıdan yukarıya doğru, yani birler, onlar, yüzler,
Onlar, yüzler,
Yüzler, binler,
binler,
ler, on binler, yüz binler.
on binler, yüz binler.
olacak şekilde ard arda çizmiş. Arkadaşlar, Cemre'nin yazdığı sayı kaç olabilir acaba?
Öğretmen ben tam öyle demiştim. Bütün sorular böyle çünkü.
Evet. Arkadaşlar 100 binlerde kaç tane boyamış? 8 tane mi? O yüzden 100 binlere ne koydum? 8. Sonra 4. Sonra 9. Sonra 0. Sonra 2. Sonra 1. Bu sayıyı nasıl okuyoruz? 1, 2, 3, 4.
849.021.
1021.
Evet, 849
49.021.
21. Yani cevabımız badana. Tamam mıyız?
Öğretmenim o fırça kendinden büyük ya.
Ama biraz garip olmuş. Fırça kendinden büyük. Evet, devam. Aşağıda kibrit çöpleriyle oluşturulan rakamlar ve altında bu rakamı oluşturmak için kaç tane kibrit kullanıldığı gösterilmiş. Bakalım doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kibrit. 0 yazmışız. 2 kibritle 1, 5 kibritle 2 böyle böyle gösterilmiş. Mantığı anladık mı?
Anladık öğretmenim.
Beren'in elinde 29 kibrit çöpü var, tamam mı? Çocuk biraz önce Beren'di. Şimdi ne oldu?
Berk.
Bir cümle sonra çocuk
Öğretmenim kızlara Beren erkeklere Berk olsun demişler.
<laughs> kafaları karışmış. Neyse, bu çöpü tamamıyla oluşturabilecek basamaklarındaki rakamlar ne olacak? Farklı. 6 basamaklı en büyük doğal sayı yazıyor. Bu sayının binler bölüğündeki rakamların, sayı değerleri toplamı ile birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından kaç fazladır? Şimdi önce kaç basamaklı sayı oluşturacakmış? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk üçü ne basamağı bölüğü olur? Binler mi? Binler bölüğü. Doğru mu arkadaşlar?
Hı.
İkincisi ne? Birler bölüyorum. Birler. Şimdi arkadaşlar en büyük hangi sayıyı yazabilir? Bir, rakamları farklı dediği için buraya kaç yazabilir? 9 mu? Peki 9 yazınca kaç çöp harcıyoruz?
6.
Sonra ne yazabilir? 8 mi? 8 yazınca kaç çöp harcıyoruz? 7 mi? 7.
7.
Sonra kaç yazabilir? 7 mi yazabilir?
7.
7 yazınca kaç çöp harcıyorum?
3.
3.
3 tane.
16 tane harcadım. Elimde kaç tane kaldı? 13 tane çöp.
3 tane.
6 yazıyorum arkadaşlar. 6 yazarken yine 6 çöp harcıyorum. 5 yazıyorum arkadaşlar. 5 yazarken kaç çöp harcarım?
5 öğretmenim.
5. Ne demiştik? 16 burada, çok 6'ya 5, 11 harcadım. Kaç çöp koyabilirim? 2 çöp. 2 çöple ne yazabiliyorum sadece?
Bir, bir.
1.
1.
1.
Evet. Diyor ki bize binler bölüğündeki rakamları toplayın. Toplayalım. 8, 7 daha 15. 9 daha 24.
21. Ha, 4.
9 daha 24. Burayı toplayalım. 6, 5 daha 11. 1 12.
11, 11, 11, 12.
Arkadaşlar bu bundan kaç fazla? 24 eksi 12 ne olur?
12.
12 demek ki kaç fazla oluyormuş? 12. Neden buraya 4 yazamadığımı anladık mı Ayaz? Çünkü 4 yazmak için 4 çöpe ihtiyacım var İkra. Ama benim elimde kaç çöp kaldı?
Bir çöp kalmıştı. O yüzden çeviri kullandım.
O yüzden 1 yazdım.
Kalanları ikisi.
Tamam mı?
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Buyur Yaren.
Öğretmenim bugün kağıt ya da başka bir öğrenci mi?
Ders yapıyoruz. Bugünlük yok. Tamam. Evet. Geçtik. Yeni nesil sorular böyleydi değerli arkadaşlar. Şimdi geldik sizlerle toplamı tahmin etme. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki işlemlerde toplananları en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlayarak toplamı tahmin edin. Sonra da gerçekten toplamayı yapalım. Gerçek sonucu bulalım. Sol tarafta demiş ki en yakın onluğa yuvarlayın. Evet, bu 55 mi olur, 60 mı olur sonu? Şu.
Al be.
Kaç?
Daha
55 mi 60 mı? Hangisine daha yakın? 50 mi 60 mı? Kim?
Alır. Alır.
60.
60'a daha yakın değil mi? 55 olunca diyordu.
Aa,
Demek ki bu ne? 5160. Peki 16 10'a mı yakın 20'ye mi?
20.
20'ye değil mi? 20.
20.
O zaman bu da 2820. Toplayalım. 0 0 0 6 2 8 8 1 9 5 2 7. Tahmini toplamı neymiş? 7980. Şimdi Ayaz, Nurbanu ekranımız açık olsun. Gerçekten toplayalım mı Ecenur? Toplayalım. 5155 ile 2816'yı gerçekten topluyoruz.
Öğretmenim önceki yalan mıydı? <laughs>
Çağırmıyorsun. Mangal mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun Nurbanu?
Öğretmenim.
Nurbanu neredesin Nurbanu?
Öğretmenim.
Heh, söyle.
Mesela şöyle yapsak, birinci satırı birisi çözse, ikinci satırı, üçüncü satırı, her birimiz.
Herkesten isteyeceğim. Herkes çözecek. <clears throat> Herkes çözecek. <clears throat> Birinciyi ben yapayım. Diğerini herkes kendi yapacak. Arkadaşlar 5, 6 daha 11. Elde var 1. 5, 1 daha 6. 1 de elde vardı 7. Feyza. 8, 1 daha İkra 9. 5, 2 daha Ayaz 7. Bakın gerçek sonucumuz 7901. Yuvarladığımızda kaç bulduk Nurbanu? 7980. Şimdi sizden ne istiyorum Ayaz? Ecenur, bunu onluğa yuvarlayın, toplamını bana chatten at. Hadi önce onluğa yuvarlayarak toplamını bana at. Evet, herkes kendi yapıyor.
Öğretmenim ben bir şey anlamadım. İkisini de yuvarlayıp aynı yere mi yazacağız?
Mesela 2816 yuvarlarsan ne olur?
Öğretmenim 2820 olur.
20. Öyle yazacaksın, anladın mı? Diğerini de yazıp toplayacaksınız. Hadi. Evet.
Öğretmenim attım.
Tamam. Herkes yapsın.
Öğretmenim hangisini atacağız size?
Ben de attım öğretmenim.
Toplamını istiyorum.
Bir saniye öğretmenim. Benim sadece toplama kaldı, bitti.
Tamam.
Tahmini atacağım, ondan sonra gerçeği atacağım öğretmenim.
Öğretmenim gerçek sonucu atmıyor muyuz? Tahminde mi atacağız?
Önce tahmini alayım.
Ha, o zaman benimki yanlış, siliyorum benimkini.
Tamam.
Öğretmenim şimdi şey atıyorum.
Tahmin ettim şimdi.
Herkes yapsın.
Ben yaptım.
Tamam.
Öğretmenim ben de atıyorum, ondan sonra da sizle alakalı bir şey diyorum.
Evet. Çok kolay.
Evet, cevap
Kolay zaten. Evet, kolay. Arkadaşlar bakın Ecenur bu 16 ne olur? 20 mi olur? 2820. Ecenur bu 45 ne olur?
Hayır.
3545. 3540 mı olur? 3550 mi?
50.
50 değil mi Ecenur? 3500
50 mi?
toplarsak 0, 7, 13'ün 3'ü elde var 1, 5, 1 de elde vardı 6. Ayaz tamam mıyız?
Tamam.
370 oluyor. Bak yapanlar var.
Hı hı.
İpek Nisa doğru yapmış. Yaren doğru. İkra. Tamam onu doğru yapmışsınız.
Öğretmenim ben tahmin doğru yapmışım.
Tamam. Şimdi gerçek toplamayı yapalım. Nurbanu. 2816 ile 3545'i topladık. 1 elde var. 4, 5, 1 de elde vardı. 6, 13'ün 3'ü elde var. 1. Evet doğru yapmışsınız. Haydi alttakini yapın. Bakalım. <laughs>
Hmm.
Hocam görüntüm iyi mi?
İyi, sıkıntı yok.
Öğretmenim ilk cevabı attım.
Tamam.
Tamam.
Evet. Güzel. İbrahim, sizde dersimiz daha başlamadı. Daha var. Tamam mı İbrahim?
Hocam.
Hadi. Evet. İkra. Bunu yuvarlarsak 4050 mi?
Öğretmenim atıyorum.
Tamam. Tuncay, bunu yuvarlarsak 3060 mı?
Evet.
0, 11'in biri elde var 1, 1, 7110. Peki Feyza, Nurbanu ekranımızı açalım. İpek Nisa toplayalım. 9, 5 daha 14 elde var 1. 4, 5 daha 9 elde vardı.
Aa, ben atmayı unutmuşum.
Ayaz 10.
Yazdım.
Elde var 1. 7104 ediyormuş değerli arkadaşlar.
Ben gene doğru yapmışım öğretmenim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Feyza, İpek Nisa, Zehra? Yüzdeye yuvarlayacağız. Ayaz 3100 müdür, 3200 müdür bu?
3200.
3200. Aferin. Yaren 2700'e mi yakın, 2800'e mi? Bu. 2000
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
sesi kapalı. Yaren sesi kapalı.
İyiyim.
Dur İpek.
2720 öğretmenim.
2700, hayır bu sefer yüzdeye yuvarlıyoruz ya. 2700 diyoruz. Tamam mı? Yaren 10
2700.
Evet.
yuvarlıyoruz. 2700. Toplarsak 0, 0, 9, 5000. Gerçeğini toplayalım Feyza. Ne oluyor İpek? 8, 5 daha Ecenur 13. Nurbanu elde var 1. 8, 1 daha 9. 1 de elde vardı 10. Tuncay 1, 8, 1, 7 daha 8. 1 de elde vardı 9. Eldemiz yok. 5, 2 daha 3. 3, 2 daha 5. Peki Feyza 6700 mü? 6800 mü? Kaç? 55 ya.
6, 8, 800.
6800. Yuvarladık. 6800. Evet. İpek 1400 mü? 1500 mü? Şu.
Ne olacak İpek o? 1449 İpek.
Efendim öğretmenim?
1500 mü?
15
Dikkat, 50'den aşağıda. Yani
1000 <clears throat> 1000 kaç? 1400.
1009 İpek. 0, 0, 2, 7 ile 1 de elde var. 8. Şimdi gerçek toplamayı yapalım. Zehra, ekranımız açık. Nurbanu. 9, 5 daha 14 elde var. 1. 5, 4 daha 9. 1 de elde vardı. 10. 7, 4 daha 11. 1 de elde vardı. 12. 6, 1 daha 7. 1 de elde vardı. 8. 8204 neymiş efendim? Gerçek sonuç. Haydi bunu kendiniz yapın. Bana chatten atın. En yakın yüzdeye yuvarlayarak. En yakın yüzdeye yuvarlayarak. Sessiz. Hadi bakalım. Sessiz.
Öğretmenim açıyorum.
Tamam.
Öğretmenim atıyorum.
Önce tahmini mi atalım öğretmenim?
Önce tahmini.
La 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 la. Önce
Öğretmenim şimdi sonucu mu atıyoruz?
Evet.
Öğretmenim atayım mı?
At.
Öğretmenim tak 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 diye ses geliyor.
Ama
Bizden geliyor ses. Bizden geliyor yukarıdan. Yukarıdan galiba bir şey vuruyor da.
evet, ses gelebilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 7012 ne olur? 7000 olur değil mi? 7000. 115'te Feyza 1300 mü olur? Evet. Topladık.
Bir,
1300. Normal toplamayı yaparsak da 8327. İpek Nisa dikkat arkadaşlar.
He tamam, pardon. Ama yine yanlış yapmışız. Bak normal toplamayı yanlış yapmışsınız. İpek Nisa.
Ben daha normal toplama yapmadım öğretmenim.
Öğretmenim ben bir rakamı yanlış yapmışım. Bir rakam.
Tamam.
Normal toplama şimdi yaptım.
Evet. 8300 olacak. Güzel. Aferin. Evet. Devam edelim. Diyor ki birinci ve ikinci toplananları en yakın yüzlüğe, üçüncüyü ise en yakın onluğa yuvarlayalım. Ecenur, 784 yüzlüğe yuvarlıyoruz. 700 mü 800 mü?
800.
200'e yakın. Peki 265 yüze yuvarladığımız için 200 mü 300 mü?
Pardon hocam, duyamadım sizin ne dediğinizi.
265 200 mü 300 mü?
200.
Dikkat.
Aa, onu mu onu mu?
Ecenur 200 mü 300 mü?
200.
Ecenur bak 50'yi geçerse yukarıdaki sayıya gider. Yani 300'e gider. Dikkat. Tamam mı? 300. Peki onluğa yuvarladığım için 50 mi 60 mı?
60.
Bak burada neye bakıyoruz? Birler basamağına. Birler basamağı onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 5'in altındaysa sıfıra dönüşür. 5'in üstündeyse 52'ye 60'a atar. 5'in altında olduğu için ne yapıyoruz? Diyoruz ki 150. Tamam mı? Oldu mu şimdi?
Oldu.
Arkadaşlar 0, 5, 8, 3 daha 11, 1 daha 12. Gerçekten toplasak ne olur? Gerçekten topladığımızda 1201 ediyor. Ayaz 2716. Yuvarla bakayım yüzlüğe, ne oldu Ayaz?
2700.
Aferin. 2700.
700.
Peki 1958 ne olur Ayaz?
1958'de 2000.
Aferin Ayaz. Alkışlayalım Ayaz'ı. Alkışlayalım. Aferin. 2000 değil mi Ayaz? Yukarı gitti.
Evet.
Peki Ayaz 645'i onluğa yuvarlayalım.
645 onla yuvarlarsak
Heh.
650.
Aferin sana Ayaz. Kocaman bir aferin. İşte bu. Şimdi tahmini sonucu topluyoruz. Ayaz çok güzel buldu. 0, 5, 7, 6 daha 13. Elde var 1. 2, 2 daha 4. 1 de elde vardı 5. Normal toplamamızı yapalım. Normal toplama yaptığımızda ise 5319.
Geldik Feyza'ya. Feyza, 2550'yi yüzlüğe yuvarlarsak ne olur?
2005. 2600.
Aferin sana Feyza. 2600. Peki 1745 ne olur Feyza?
1745.
50'den aşağıda
700.
1700. Burası 50 veya yukarı olsaydı 1800. 1700. Feyza 805 ama neye yuvarlayacağız? Onluğa. Yani 800 mü 810 mu?
810.
Aferin. 5 olduğu için burası 810. Topladık. 0, 1, 13, 8 daha 21. Dikkat. Şu an elde kaç var? 21 olduğuna göre 2 var. Dikkat. 1 değil ha. 2 var. 3 oldu. 2 de elde vardı. 5 oldu. Gerçekten toplayalım. 5, 5, 10. Elde var 1. 4, 9. 1 de elde vardı 10. Elde var 1.
Altı.
20. 1 de elde var 21. 5100. Gerçek toplam. Efendim İpek.
Yapmış öğretmenim.
Anlamadım.
Bir şey söylemedim öğretmenim. 5100 dedim.
Niye bir şey söylemiyorsun İpek? Evet. İpek o zaman hadi gel bunu söyle gel. 4050 ne olur yüzlüğe yuvarlarsak?
4050.
Yüzlüğe yuvarlayacağız.
4. Evet.
4 4100 mü?
4000. 4100 pardon 50. 4100.
50 olunca hop yukarı atlıyor.
4100.
4100. Peki 1090 1000 mi 1100 mü?
1100.
1100'e daha yakın. Peki 782 780 mi? Onluğa yuvarlıyoruz ya 790 mı?
780.
780. Aferin. Topluyoruz. 0, 8, 7, 2 daha 9, 4, 1 daha 5. Şimdi gerçek sonucuna bakalım efendim. 0, 0, 2, 2, 4, 5, 9 daha 14, 8 daha 22, elde var 2, 7, 2 daha 9, 4, 1 daha 5. Oo, bayağı fark etti değil mi? Bayağı.
Çok.
Evet öğretmenim.
Birisi 5902, birisi 980.
Var.
Bayağı fark etti. Evet.
Çok.
Çok fark etti.
Evet değerli arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyoruz. Lütfen tekrar etmeyi unutmayalım. Burayı daha sonra birlikte yapacağız. Tamam mı? Burayı birlikte yapacağız. Bu akşamlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayaz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.